Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Hepinize hayırlı günler, mutlu pazarlar olsun inşallah. Güzel bir hafta olsun. Desteklerinizden dolayı çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı okumaya çalışıyorum elimden geldiğince sevgili arkadaşlarım. Ve abone olup olan olmayan herkese çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kimseye zorlana abone ol diyemeyiz. Herkesin kendi düşüncesi. Özgür iradenizle ya olursunuz ya olmazsınız. Ama beni izlemeniz, benim yanımda olmanız beni çok mutlu ediyor sevgili arkadaşlarım. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Videolar size hitap ediyorsa beğenip yorum atarsanız izledikten sonra çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız diyorum. Hadi bakalım. Bugünkü falımız hediye kahve falınız arkadaşlar. Bakalım neler çıkacak sizlere, neler sizleri bulacak. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Neyse haliniz çıksın falınız sevgili arkadaşlarım. Şu fincanımızın içi. Evet, şimdi sevgili arkadaşlarım, fincanınızın tam orta kısmında böyle noktacıklar çıkmış. Nazar mı dersiniz, göz mü dersiniz? Hep bunlar gözden, nazardan oluyor arkadaşlar. Baya büyük bir göz belirmiş burada. Bir muska yaptırın arkadaşlar. Bu sizi korur. Bu muskayı illaki gidip bakın cami hocaları da çok güzel muskalar yapıyor arkadaşlar, koruma amaçlı. Yani hani güvenmiyorsanız en azından paranız cebinizde kalır. Hem ücretsiz yapıyorlar hem sizi koruma altına alır. Eğer kimseye güvenmiyorsanız da kendiniz 3 tane çok güzel dua var. Ayetel Kürsü, Nas suresi ve Felak suresi. Bunların üçü sizi gözden ve nazardan korur. Bunu da yapabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Şimdi kalp çıkmış aklınızdaki kişiyle ilgili böyle karmaşık bir durum yaşanacak. Bu kişinin bence yanında olmalısınız. Şu anda çok kötü zamanlar geçiriyor. Eğer içinizde o kişiye karşı birazcık sevgi hala kaldıysa ve bu kişinin kötü durumunu anladığınız, öğrendiğiniz andan itibaren o kişinin yanında olmak isteyeceksiniz sevgili arkadaşlarım. Şimdi burada sıra sıra merdivenler çıkmış yukarıya doğru, tam ortasındasınız. Ortasından başlayarak yukarıya doğru yavaş yavaş yükselişe geçmişsiniz arkadaşlarım. Kariyer basamaklarını tek tek çıkacaksınız. Bu sene hayal ettiğiniz ev ya da arabaya kavuşacaksınız. Hakkınızda hayırlısı olsun inşallah. Şöyle baktığımızda bir siz bir de arkadaşınız diye düşünüyorum arkadaşlar. Sırt sırta vermiş iki insan, biri sizsiniz, bir de bir erkek var burada. Bir konuyu çözüme ulaştıracak gibi tartışıyorsunuz. Tartışıyorsunuz ki bir çözüm bulasınız diye ve en kısa zamanda da bunun çözümüne ulaşacaksınız. Şimdi Burada kahvenin damlaları düşmüş arkadaşlar. Çok sevinçli bir gözyaşınız var aslında. Bu okul hayatınızla alakalı istediğiniz bir tercih ile ilgili olabilir. Şu anda belki sınavlar belli olmak üzeredir, olmuştur arkadaşlar. Siz yavaş yavaş sonuca doğru ulaşacaksınız. Bu sizin gözyaşınız diye düşünüyorum. Tercih edeceğiniz yer sizin istediğiniz bir yer olacak. Gitmek istediğiniz bir yer olacak. Bunun için gözyaşı dökeceksiniz. Şimdi şöyle baktığımızda çok uzun uzun çizgiler çıkmış. Uzun yol var ama bir sürpriz ziyaret var. Yani siz gideceksiniz ama sizin gideceğinizden haberi olmayacak gittiğiniz yerin. Bir sürpriz yapacaksınız sevgili arkadaşlarım. Şimdi hemen burada bir at çıkmış ama bu atın kafası öne doğru eğilmiş. Muradınız var, çok istediğiniz bir eşya da olarak düşünebilirsiniz ya da bir takı, bir altın olarak da düşünebilirsiniz. Şöyle baktığımızda yalnız bu muradınızla alakalı sizde herhangi bir sorun yok. Sizin dileğinizle, o muradınızla alakalı bir sıkıntı var. Çünkü size bir vicdan azabı yaşıyor sizinle ilgili. Yani size bir haksızlık yapmış, bunun vicdan azabını yaşıyor arkadaşlar. O yüzden şu anda kafası öne doğru eğik çıkmış. Şöyle baktığımızda Y harfi isminde ya da soyadında Y harfi çıkan olan bir arkadaşınız var. Bu kişi sizin içinizi birazcık sıkmış ve o konuyla alakalı düşünceleriniz var. Kafanızda belirleyemediğiniz o kişiye ait, yani o kişinin siz sırrını çözememişsiniz. Çok gizli kapaklı yaşıyor bazı şeyleri. Siz böyle daha net olan insanları seviyorsunuz. Ve o yüzden o kişiye karşı böyle bir kafanızda soru işareti oluşmamış değil arkadaşlar. Şöyle fincanın ağız kısmına doğru kaymış böyle telveler. Hemen böyle müjdeyi vereyim arkadaşlar. Çok güzel bir olay yaşayacaksınız. Evliler için bebek sürprizi, bekarlar içinse ani bir evlilik. Bakın şu anda görüştüğünüz kız arkadaşınız ya da erkek arkadaşınız varsa çok sürpriz bir nikah olabilir. Aman ha, dikkat edin arkadaşlar, ailenizin böyle yüreğine inmesin. Yani böyle sık eleyip ince dokuyun, olur mu? Size evlerini her daim açan bir insan çıkmış burada. Evini, yani sıkıntılı anınızda oraya sığınıyorsunuz, üzüntülü anınızda oraya sığınıyorsunuz. Bu kişinin dualarıyla korunuyorsunuz arkadaşlar. Bu size sürekli yardım ediyor. Bu kadının isminde, adında ya da soyadında H ya da T harfi var. Yani o sizin sığındığınız liman olarak düşünün arkadaşlar bu kadına. Her seferinde size kucak açıyor arkadaşlar.
Böyle uzaklara dalıp giden, düşünen bir insan yüzü çıkmış burada. Geçmişinizde unutamadığınız biri var. Evli de olsanız, şu anda bekar da olsanız hiç fark etmez. Unutamadığınız birisi var. Gerçekten size koşmak istiyor aslında. Fakat çabaları sonuç vermiyor şu an itibariyle. Ya sizden dolayı bir engeliniz var. Bu kişi şansını da yaver gittiğini düşünüyor bugünlerde. Böyle elindeki yoncayı sanki size uzatıyor gibi sevgili arkadaşlarım. Yani size böyle bir zeytin dalı uzatacak bu kişi. Şöyle baktığımızda devlet kapısında bir işiniz oluyor arkadaşlar. Ve bu kişinin isminde B ya da A harfi var. İsminde diyorum. Bir kişi sizi heveslendirecek arkadaşlar. Devlet kapısıyla ilgili. Onun sayesinde orada çok güzel başarılı bir işe imza atacaksınız. Şimdi burada baktığımızda böyle küçücük bir kelebek çıkmış ama bu düğün kelebeği arkadaşlar, bir topluluk var. Ve arkadaşlarınızdan ya da abiniz ablanızdır. Z ya da isminde İ harfi olan bir yakınınızın bir sürpriz düğünü olacak sevgili arkadaşlarım. Ve şok olacaksınız. Gerçekten şok olacaksınız. Şimdi yüreğiniz burada iki parçaya bölünmüş. Kimseye anlatamadığınız, içinizde tuttuğunuz duygusal bir birikim var. Ve bu içinizdeki duygusal birikimi S harfli olan ki arkadaşınızla paylaşıp birazcık rahatlayacaksınız aslında. Çünkü dertler paylaştıkça azalır arkadaşlar. Yani böyle çok da fazla içinize kapanmayın. Yalnız beslenme alışkanlıklarınıza bazı bozulmalar yaşanacak. Bedensel hastalıklara yakalanmamak için lütfen dengeli beslenin arkadaşlar. Hele ki bu son aylarda biraz daha dikkat etmenizde fayda var. Her konuda kendinizi eleştiriyorsunuz arkadaşlar. Ama çevrenizde çok art niyetli insanlar var. Bu kişiler sizin böyle sanki her durumunuzdan istifa ediyorlarmış gibi. Elinizde çünkü o kadar büyük bir güç var ki siz bunu ya kullanmak istemiyorsunuz ya da farkında değilsiniz gerçekten. Bakın çok yollarınız var önünüzde. Bir erkekle alakalı yollarınız aynı yerde kesişecek. O erkeğin isminde, adında ya da soyadında G harfi var. Bu G harfli olan erkek sizin bütün üzüntünüzü, stresinizi alacak arkadaşlar. İnşallah hakkınızda hayırlısı olur. Vallahi o kadar güzel dileklerle, isteklerle falıma başlıyorum ki kalbinizden geçen her şey sizi bulsun inşallah. Şu tabağımız sevgili arkadaşlarım.
Şimdi burada kocaman bir V harfi çıkmış arkadaşlar. Hemen sağ tarafta. Bunu bir kişiden zafer işareti olarak da düşünebilirsiniz, algılayabilirsiniz arkadaşlar. Elde edeceğiniz büyük bir başarı ya da aşk hayatınızda duygusal olarak sizi oldukça mutlu edecek, memnun edecek bir gelişme yaşayacaksınız. Bu aralar harcamalarınıza lütfen dikkat edin. Borçlar üst üstüne gelirse eğer işin içinden çıkılamayacak bir durum haline gelirsiniz. Bakın, tam ortada bir erkek bir kadın. Siz kaçtıkça o erkek sizin üstünüze geliyor. Zamanında çok umursamamışsınız, korkmamışsınız, çekinmemişsiniz ama şu son dönemde çok fazla korkar olmuşsunuz bu kişiden. Ve gerekli yerlere şikayetleri yapmışsınız. Artık onu bir sapık ya da saplantılı bir insan olarak görüyorsunuz. Yani o kişiye karşı duygu, his diye bir şey kalmamış artık. Bu kişi sizi korkutma yönünde hamleler yapıyor aslında. Böyle pat diye karşınıza çıkıveriyor. Ya da gecenin bir yarısı telefon açıyor. Yani böyle düşünün. Yani vallahi ben de olsam ben de korkarım arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim. Şöyle bir kare düşünün arkadaşlar. Kare. Bu karenin içinde 3 tane nokta. Bir tanesi siz, bir tanesi ailenizden bir kişi. Yalnız ortada sıkışmış başka bir kişi. Şimdi siz hanenin içinden bir kişiyle sürekli bir geçimsizlik yaşıyorsunuz. Ve bu ortada olan kişi de ikinize de kıyamadığı için ne sizden oluyor ne o taraftan oluyor. Yani her seferinde ortada kalan bu kişi olmuş. Yalnız bu aralar bu tartışma yaşayacağınız hanenizin içinden o kişiye dikkat edin. Gittiği yol yol değil arkadaşlar. Farklı alışkanlıklara yönelebilir. Bu alışkanlıkları, bozuk arkadaş ortamları onu farklı noktalara çekebilir. O yüzden dikkatli olmanızda fayda var. Tabii ki abinizdir, ablanızdır, kardeşinizdir. Korumak, kollamak zorundasınız. Sadece bu kişinin yaptıklarından emin olup uyarıları aileniz yapsın, siz değil. Siz yaparsanız eğer yanlış anlar ama aileniz yaparsa kulağında kalır arkadaşlar. Ki inşallah öyle olur sevgili dostlarım. Canlarım, hepinizi öpüyorum. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce falıma bakmaya çalıştım. Allah hepinizden razı olsun. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.